Değişen ben değilim Dönüşen savaş Yaşlanmakla ıslanmak Aynı şey Bir yağmurun gölgesinde ihtiyarlanmak Şimdi ölüm bile yetmiyor acılarımızı tartmaya Dostlar alıngan bir sahili binekliyorlar Bir merhabayı bıçaklar gibi artık selamlaşmalar Değişen, değişen ben değilim. Dönüşen savaş. Artık zaman bile yetmiyor yaşadığımızı sanmaya. Yine de ışıklar bu kenti güzelmiş gibi gösteriyor geceleri. Geceler. Yani. Yani Ahmet Haşim'in kafiyeleri. Seni aklıma düşüren. Yer çekimi değil, yalancı yıldızlar. Öyle uzaksın ki üflesem soğuyacaksın, sarılsam okyanus. Bir aşka yetecek kadar ve anımsatacak kadar sebepsiz bir ölüme acılarımız ve kafiyelerimiz var. İşte hepsi bu kadar. <laughs>